Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şalgamlı bulgur salatası yapacağım. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. İçinde bol malzeme bulunuyor. İçerisine kuru soğan, yeşil soğan, maydanoz, marul, kornişon salatalık, mısır ve birçok malzeme içerisine bırakacağım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. 4,5 su bardağı şalgamımı tencereme bırakıp altını açıp kaynamasını bekledim. Kaynadıktan hemen sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yağımı eklerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz ve bu tarz pratik tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, yağımı içerisine bıraktım. İyice karıştırıyorum. Hemen ardından içerisine bulgurumu ilave edeceğim. Bulgurumu getirdim. İçerisine şalgamı eklediğim bardak ile 2 su bardağı yani bulgur da ekliyorum. 2 su bardağı bulgur, 4,5 su bardağı şalgam. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kaynayınca da zaten yağımı eklemiştim. Tamamı bu kadar, fazla meşakkatli değil. Bulgurumu da ekleyip iyice karıştırıp orta ateşte pişmesini bekliyorum. Göz göz olunca altını kapatacağım. Bulgur pilavım pişti. Hemen sizlere göstereyim. Görüyorsunuz göz göz oldu. Altını kapattım ve sebzelerimin doğrama aşamasına geçiyorum hemen. Bir adet soğanımı doğramakla başlıyorum. Bir adet soğanımı doğrayıp sırasıyla kalan malzemelerimi arkadaşlar doğrayacağım. Toplamda 8 kişilik arkadaşlar salatamız. Küçük normal kaselerde servis ederseniz 10 kişiye yakın çıkıyor. Davet masalarınıza şıklık katacaktır. Oldukça besleyici arkadaşlar. Çocuklarınıza sık sık yapıp onlara yedirebilirsiniz. Oldukça lezzetli, seveceklerini düşünüyorum. Evet, soğanımın doğrama aşaması bitmek üzere. Hem sizlerle sohbet edip hem de bu şekilde arkadaşlar biraz detaylı bir şekilde anlatmayı tercih ettim. Umarım sıkılmazsınız. Evet, soğanım bitti. Hemen ardından yeşil soğanımı doğramakla başlayacağım.
Yeşil soğan sadece bir dal kullanacağım. Bir dal yeşil soğan bırakmanız yeterli olacaktır. Eğer soğanınız çok küçükse 2 dal da bırakabilirsiniz. Malzemelerinizden birinden biri eksik ise hiçbir sorun teşkil etmez. Yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Yalnızca nar ekşiniz arkadaşlar bulunursa iyi olur. Nar ekşisi son aşamada bırakmamız gerekiyor ve çok güzel bir lezzet katıyor. Salataların olmazsa olmazı. Bir dal soğanımı doğradıktan sonra hemen maydanozun doğrama aşamasına geçiyorum. Yarım bağ kullandım. Hemen ardından kornişonların doğrama aşamasına geçeceğim. Kornişonu kendim yapmıştım. Videolarımda mevcut. Maydanoz da bitti. Hemen kornişonlarımı getirmeye gidiyorum. Yaz ayında yapmıştım arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 adet bırakacağım içerisine. Fazlalaştırabilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Kornişondan hemen sonra son olarak marulumu doğrayacağım. Yaklaşık 6-7 yaprak marul içerisine ekleyeceğim. Hemen kornişonlarımın doğrama aşamasına geçip son olarak marulumu doğrayacağım. Tarifime kesinlikle baharat ve tuz eklemiyorum. Başlı başına şalgam tuzlu zaten arkadaşlar. Kornişonlarım da tuzlu olduğu için tamamıyla dengede olacaktır. Doğrama olarak dediğim gibi yalnızca marul kalıyor. İçerisine konserve mısır da ekleyeceğim birazdan. Evet arkadaşlar, kornişonların doğrama aşaması da bitti. Hemen marullara geçiyorum. Marullarımı da ekliyorum. Alt kısma, açıklama kısmına malzemeleri tekrar yazacağım. Böylelikle ekran fotosu alıp yaparken zorluk çekmezsiniz malzemeler konusunda. Konserve mısırımı da kaseme bıraktım. Tüm malzemelerim hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Bulgur pilavı da pişmiş, kendini çekmiş. Şöyle büyükçe bir tepsiye, genelde kısır yapıyorum bunda. Hemen içerisine bulgurumu ilave edip ardından mısırımı ekliyorum. Mısırı ekledikten sonra doğramış olduğum kornişon, maydanoz, yeşil soğan ve kuru soğanımı da ekliyorum.
İçerisine son olarak marulumu da ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı nar ekşim var. Karıştırdıktan sonra ekleyeceğim. Hemen karıştırıyorum. Son olarak içerisine nar ekşimi de ekleyip iyice karıştırdıktan sonra salatamız servise hazır olacak. Nar ekşimi ekledim. İyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerin birbirine geçmesi gerekiyor. Birazdan çok şık bir sunum yapacağım. Evet, salatamız hazır. Şöyle yakından da size gösterip hemen sunuma başlıyorum. Şöyle ayaklı kaselerim var. Hemen içerisine doldurup servis aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.